Buyurun. Oturun. Geceden haberini aldınız. Lakin olanı biteni bir de benden dinleyin istedim. Ali Bey dün gece hapishaneden kaçırılmıştır. O artık bir kaçak. Emirlere uymayan, Osmanlı'ya karşı gelen, törelerini hiçe saymayı göze alan bir kaçak. Ve gördüğü muamele ona göre olacak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
O halde şimdi size soruyorum. Ali Bey'in nerede olduğu, kimler tarafından kaçırıldığına dair malumatı olan var mı?
Benim dün geceden beridir kulağıma gelen bir şey yok.
Öyle mi dersin? Malumatı olan yok mu? Unutmayın. Sizler bu teşkilata seçilirken yemin ettiniz. Kaçak olan kardeşiniz dahi olsa doğruları söylemek zorundasınız. Hüsrev Bey, yok mu bir malumatınız? Mehmet?
Bir bildiğimiz olsa söyleriz kumandan. Bize itimadın yok mu?
Mehmet?
Haberim yoktur kumandan.
Zeynep? Efsa Hatun'la kulağına herhangi bir malumat çalınmadı mı?
Yok kumandanım.
Malumatınız yok. Güzel.
Ne dersin Efsa anne? Yanlarında Üsküplü Ali ile mi geldiler?
Hüsrev Bey, Mehmet, Sait bir de o kaçak dediğin adam hep beraber geldiler.
O vakit Üsküplü'nün kaçırılışını da birlikte planladılar.
Gece de Hüsrev Bey'in evine gittiler. Ben de aradığınızı duyunca gelip haber vereyim dedim. Belki bir faydam olur sandım.
Olmaz olur mu Efsa anne? Faydan çok oldu. Allah razı olsun.
Senden de kumandan, senden de.